Evet arkadaşlar, araziye çıkmış bulunmaktayım. Evet, iki tane çoban. Biri keçi çobanı. Şurada da koyun çobanı. Şu öbür tarafa assın. Şu tarafa. O da şu tepeye assın. Yani işte görüyorsunuz. Böyle bu işler. Telefonda konuşuyor bu arada. Bağıra bağıra. Evet. Böyle ben de kamufle oldum. Şöyle yüzümü göstermeden yeşil polar, gri taş renginde bir pantolon, kahverengi ayakkabı, yine gri bir kazak. Böyle hiç kıpırdamazsan şuradaki hemen şu dibinde köpek bile görmüyor. Demin bir tanesi gelip geçti. Hiç beni fark etmedi bile. Yani araziye uyacaksın. Arazi olma bu. Evet. Ben şimdilik bakayım nerede şu. Fazla yakınlaştırmıyor telefonu ama şuralarda bir yere koyunlar. Ha, orada. İlk sinyalde görüşürüz arkadaşlar. Selamünaleyküm tekrar. Arkadaşlar güzel bir sinyal buldum. Gerçekten sabahtan beri. Net. Fazla da bir şey yok. Şöyle bir çapa boyu alan. Bulması zevkli oluyor. Bulması pointerle. Neyse. Evet. Yok, çıkmamış. Evet, çıkmamış. Biraz daha genişledim. Şöyle yeter. on santim falan. Zaten on santim beş beş galiba çıktı. Hadi bismillah. İyi.
Evet arkadaşlar bakın. <laughs> Ben pointer. Bakın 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 bakın. <laughs> Allah. Para. Para çıktı. Şuralarda bir su birikintisi görmüştüm ben. Bu ara havada bayağı soğuk der. Neden dersiniz? Bakın. Bu. Parayı. Parayı kaybettim. Heh. Yine kilise parası dediğim haçlı, bir tarafı Hazreti İsa Efreks olan ve haç. Şunu sileyim pantolonda. Elimde şey bunu. Dur. Heyecan yaptım ya. Arkadaşlar işte bu işi seven böyle bir heyecan yapıyor. Çünkü şu bakır. Bakır. Ama ve lakin seviyorum. Bunu delik olmayan cebe atıyoruz. Cepten bir tanesi delik. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, bir dahaki sinyalde inşallah görüş, görüşürüz. Allah'a emanet şimdilik. Evet arkadaşlar, bir sinyal daha. Güzel bir sinyal. Güzel. Güzel bir sinyal. Şöyle yavaş yavaş. Hadi. Allah'tan yağmur yağdı, toprak yumuşak.
Bayır da ha bura. Çıkmış. Şöyle. Devriliklerimize de bakalım. Allah Allah. Aha. Mesafe. Kaç bu? on beş santim mi? Neyse. Para. Bu ne? Evet, üzerinde haç var arkadaşlar. Bu taraf M mi? Şöyle dursak. M. Bizans M'si. Öbür taraf haçlı. Evet, güzel. Düşme. Burası düzelmez ya. Şöyle yapan var. Dere kenarından geçtim. Soğuk sularını içtim. Bu derde ben nereden düştüm? Bilemem. Bilemem, bilemem, bilemem. Aha. Yalnız demir attı arkadaşlar. Hoppala. Şurada traktör var. Çalıştı gidiyor herhalde. De geç yalan dünya. Hadi be. Arkadaşlar biraz şeyim, o da antidepresandan oluyor. Kusura bakmayın. <coughs> Kafa gidip geliyor.
Sesi geliyordur size doğru traktörün. Şöyle şunu ayarlayayım. Hmm, gidiyor. Okey. Biz devam. Demir attı. Artı yaptığım anda gidiyor. İki para buldum be. Akşama kadar saat bir şey geliyor. İki para. Evet arkadaşlar, cihazı her salladığımızda para çıkmıyor. Aslında sabahtan akşama çekeceğim ne yaptığımızı ama öyle telefona şarj da dayanmaz, şeyle dayanmaz. Hem telefon hafızası da bir şey kalmaz. Zaten şey e, kısıtlı kullanıyorum hafızayı. Evet. Daha önce burada şurada yolda yüzeyde bir tane para bulmuştum. Bundan sonra makineyle geldim. Bir tane bulamadım. Öyle acayip bir durum. Üf, mezar çiçeklerine bak. Demirimsi bir şey. Öyle hatta şöyle bir demir parçası. En üstüne alan aynı değeri verirse kazmacım. Verdi. Ve de bu sefer tam gitti ses.
Evet, sinyali uzatıyor. Dıt diye. Bakın arkadaşlar, şu taş işlenmiş. Temel taşı da olabilir buralarda. <coughs> Gerçi değirmen vardı şurada öyle. Şuradan şöyle bir şey çıksa bir. Çok detaylı arayacağım ama. Yukarıdan çıktı. Geriden. Yine küp kırıkları var, yok değil. Bakın hala küp kırıkları devam ediyor. Şimdi jiletin gibi bir şey var şurada. Evet. Folyo. Bir de hatta bu ne taşmış. Güzel bir değer verdi. O folyonun parçasıysa çöp. Emek çöp. yirmi yirmi bir felo çek. Hem demire kayıyor hem değerliye kayıyor. Bu ne la? Konserve. Anlaşıldı, boyalı teneke. Heh. Çürümüş. Hadi be, bir para daha ya da başka bir şey. Hadi.
Bu ne lan? Bu nedir? Çok parlak bir metal belli. Yüzeyde o da belli. Fazla kazmıyorum o zaman arkadaşlar. Evet. Mavzer <coughs> mermisi. Var. İşgal altındayız zaten. Buralar. Bunlardan da çıkabiliyor. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. <clears throat> Derman yok dizlerimde. Ne kadar çok aşka intizar eden. Kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada, ben burada. <clears throat> Bir şey gelmez elimizden. Sen orada, ben burada. Ben de özledim. Arkadaşlar böyle şeylere yarı değerli veriyor. Biliyorum ama yine bir umut diyorum, kazıyorum, aynısı çıkıyor. Kazmayacağım diyorum, yine de kazıyorum. İyi ki toprağın üzerindeymiş. Bakın bu full demir veriyor. Ses güzel ama Ferrocek full demir. Bakın küp parçaları. Kayalar da kırılmış. Bu ne ola? Bu da yarı değerli. Hatta değersiz veriyor. Kazmayacağım ya. Çok kazdım. Acaba bir şey çıkar mı diye yok. Hep aynı terane. Öyle denk gelecek de binde bir falan da filan da. O da bize denk gelmiyor. Hayattaki şansım. Şu makineyi çok istiyordum. Geldi ama yarım. Yani yarım dediğim ses. Öyleyken yine de iyi yani, güzel çalışıyor. Ben de seviyorum.
Yarım değil. Ama ses. Bakın bugün gitme desem yeridir yani sesi. Hiçbir şey olmadı. Böyle çalışıyor. Normal. Şimdi söyledik ya, belki gidebilir. Bakın. Koltuk taşı gibi. Yok, değersiz demir attı. Fere çök. Demir attı mı kazmıyorum arkadaşlar. Kazdım zaten yüzde doksan işe yaramaz bir malzeme çıkıyor. Şöyle şu canlı canlı şöyle bakayım ben şuralara. Videoyu açmışken bir şey de çıkmayabilir yani. Ama yine de şans. Folyo. Evet, katmanlara bakın, katmanlara. Kaya katmanına bakın. Demirsi paslanmış zaten. Demir şeyi var, minerali. Bakın. Kim bilir kaç milyon yıllık. Biz bu dünyada misafir bile değiliz ya. Şunları görüyorum da. Bak kayaya, minerale ses veriyor. Bakın ses veriyor. Aşırı çünkü yoğun. Dere kenarı. Gelmişken şu başlığı bir yıkayayım. Bu özelliğinden ötürü Simpex'i çok sevmiştim ben. Başlık su almıyor. Bu da iyi yani. Su almayacak ya. Suyun içine de cihazı sallayabileceksiniz yeri geldiği zaman.
Allah arkadaşlar, yer sıkıntısından ne yapacağımı bilemiyorum iyice. Yakında tek tek adamın orayı basabilirim. Tek tekçi adam. Arazinin, arazine saldırı olacak ben yarın benim tarafımdan. Çünkü Uşak bölgesinde bir şey kalmadı. Yakında Maraş'a gideceğim. Davete. Arkadaşımın ev verilirse, evleri yıkıldı çünkü depremle. Onun yanına uğrayacağım. Oralarda da bir iki şey yaparız. Video çekeriz. Onda da şey var. Simplex var. Bundan sonra baharın, yani ilkbaharda, baharın deriz biz onu. Tek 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 tekçi adamın oraya. Ben artık kapanayım arkadaşlar ya. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her zamanki klasik sözler. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Sağlıcakla kalın.